Selam, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şu Iveco'lu Ali, şu Scania'lı, mavi Scania'lı Ermancığım. Bugün bu üçlü aldılar Düsseldorf'a yükünü gidiyorlardı. Zaten çok kısa olacak video. Eğer çok kısa gelirse biz büyük daha alırız sizin için. Hadi çıkalım. Önden çıksın biri. Ben takip edeceğim onu.
Ben çık.
Hadi çık.
Tamam o zaman ben çıkıyorum.
Çık sonra Ermancığım.
Nereye gideyim?
Sen çık, ben ileride sollarım sizi. Çık sen de Ermancığım, takip et şeyi Ali'yi. Evet arkadaşlar, sesim kısıldı. Okullar açıldığı için malum. Çok bağırdım. Sesimin gördüğünüz gibi. Hadi bismillah. Ya Allah.
Düz ilerleyin.
Evet.
Bağırma lan.
<laughs> Evet. Bende hız eki var. Ne oldu adamım? Ermancığım sakın hız eki basma.
Ermancığım.
Devrilir.
Oğlum ne yapayım?
Doruk yavaş. Kırmızıdan geçeceğim. Al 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 al.
Ali'yi tokatladım arkadaşlar.
Yavaşlan. Ay yavaş yavaş yavaş. Şimdi devrilecek.
Arkadaşlar Promos'tan çekmemi istiyorsanız, çünkü bu iki arkadaşım Promos'u olmadığı için yanımızdan. Ali sen çok arkada kaldın.
Tamam.
Ermancığım sağ çeksene bir, şu Ali'yi bekleyek bir. Bir Ali'yi bekleyek.
Ben sizin gibi hack kullanmadığım için, kendi kendime yapmadığım için artistim.
Artisten mi? Ermancığıma vurdum biraz. Ermancığım devam etme. Ali'yi bekliyorum. Devam et Ali, biz geçeriz yine.
Lan git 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 geç geç geç.
Geç.
Çarpacağım şimdi ya.
Tamam Erman, devam edebiliriz. Evet, ön kaldıran tırı görmek isteyenler için. Yağlı. Abi biri bana vursun. Ermancığım vur bana. Aha işlemedi lan. Ermancığım tam gaz gel vur. Aha. Ali bekle, ben yetişeceğim.
<laughs> Ne oldu?
Çekin sağa çekin. Fena fakelendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik.
Arabadan nasıl çıkıyoruz?
Arabadan çıkamıyoruz arkadaşım. Geldik.
<laughs>
Şimdi ben yetişmem gerek onlara.
Sola dönün.
Doruk.
Arkadaşlar madene gitmek istiyorsanız, yani Kirkenes madendeki videoları bekliyorsanız like'a abanın, maden videosu gelsin deyin.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Geliyorum Ali. Çok fazla sert viraj alınca devriliyor tır. Ağır yük çünkü. Seninki bizimkine göre hafif. Biz direkt kömür taşıyoruz. Ne taşıyoruz lan biz? Harbi o
Ben de dev borular taşıyor.
Biraz
borunun içi boş.
Dolu boru mu?
Ermancem'le biz kömür taşıyoruz. Geliyorum.
Kimin hediyesi?
Evet. Biri sağa çekmiş. Kimse o devam etsin. Ermancem. Ermancem devam et.
Ben
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
İkiniz de aynı yerdesiniz. Devam etmeyin. Birbirinize yakınsınız.
Düz ilerleyin.
Devam etmeyin be.
<laughs> devam ediyorum.
Aa,
Siz geçersiniz ya beni, ben gidiyorum.
Geçerim ben size. Burayı o kadar yavaş döneceğiz ki.
Geçersiniz her türlü beni geçersiniz.
Allah, devrilmekten son anda kurtulduk.
ben orayı çok yavaş geçtim.
Şu anda var ya, map'te öyle bir şey gördüm ki sanki bir çöp adam dans ediyor var ya şu an. Map'te. <laughs> Öyle virajlar yapıyorum.
Ben misin?
Evet, Ali'ye yetiştik gördüğünüz gibi. Boş yapan Ali'ye.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Araçlar öyle bir frene bak. Şu anda full vurarak gidiyoruz. Benzinlik durduğunuzda benzininizi alın. Benimki az, siz de alın. Fazlasından zarar gelmez.
Düz ilerleyin.
Benimki full. Ama alırım biraz.
Telefon.
Geri gel.
Ermancım, Allah ne Ermancım arkadaşlar, geldim. Annem aradı.
<laughs> Ermancığım yolu şaşırdın mı?
Basıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi bir gıdım mazotum kaldı. Bir gıdım. O bir gıdım biterse ne olur? Oğlum oyunda mazot fiyatları da çok pahalı.
Sağda kalın ve sonra sağa
Ermancığım o ne? Evet.
Ben düz gidiyorum. İleride bir şey görürse bize haber verin.
İleride benzinlik görürsen içine gir, orada bir yerde bekle. Zaten hemen arkandayım.
Yok şu an gözükmüyor map'ten bakıyorum. Bakayım. Ama arkamda benim yüküm var. Orada sabahın 9'u. Doruk ileride ışıklar var da neyse ışık yok.
Düz ilerleyin.
Dur. Allah çok hızlandım.
Ali hasarın kaç?
Sen bana mı çarptın? <laughs> Sen bana mı çarptın?
Aha, hasarın kaç? Devam et oğlum, devam et. Arkadan ittireyim mi seni?
Hayır.
O zaman bas biraz oğlum.
Basıyorum zaten. Hepiniz
Arkadaşlar benzinlik falan hikaye burada hiç. Evet.
Sansürüne koyabileceğine emin misin?
Eminim kutu üzerinde denerek.
Ben kendisi burada değil ama. Aa, hedefi gördüm.
Eren
Hedefi ben deminden beri görüyorum.
Hedefi gördüm.
Benim kaç kilometrem kaldı arkadaşlar biliyor musunuz? Bakayım.
7 dakika benim.
Benim yerimi
16 kilometrem var benim.
Benim 5 dakika.
Oğlum dakika demiyorum lan, kaç kilometre diyorum.
hemen artık.
Ermancığım zaten bastı gitti.
Benimki 17 dakika. 15 kilometre, 14 kilometre, 13 kilometre.
Ben geldim.
<coughs>
Ermancığım geldi. Evet, mazot yarısını da aldık, helal. Şeyi açtım.
Dur çok hızlı geliyor.
Retardırı açtım.
Dur.
Mazotunuz tükenmek üzere dedi ve bir benzinlik bile bulamadık.
Dur. Benden senin arabaya koyarız biraz merak.
Arkadaşlar kısa bir video oldum.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Ben yani bunu şimdilik ilk kısa ETS videomuz olsun bu.
Bir dahakine daha uzun.
Ama şimdi buradan daha uzun büyük bulursak daha uzun olacak.
Sağa dönün.
Hemen bir pozumuzu vererek park edip yükleri bırakınca.
Sola dönmeye hazırlanın.
Doruk bir şey soracağım. O tependeki şey var ya.
Tekrar hesaplanıyor.
Oha, iki teker üstünde.
Oğlum yanlış yere soktu beni harita.
Moruk şey var ya. <laughs> Ben de seni arkandan takip ediyorum. Ben de seni takip ediyorum.
Sola dönün.
Neyse ne diyordun sen?
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Ermancığım buraya girdi şu anda.
Şu tependeki ha oydu değil mi?
Yorulduk ama değdi.
Şimdi aklıma geldi.
Ermancığım bir firmaya nasıl giriyor? Görelim. Teslimatı ben şöyle bıraksam tedbiri elden bırakmam. 15 TP için tedbiri elden bırakmayacağım.
Your entered collision zone. Bayağı collision zone'dayım.
Video bitmiştir arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız like atın. Yorumu yazın. İşte şu gelsin bu gelsin diye yorum yazın. Ben de çekeyim. Görüşürüz. Bu arada yoruma yazmanız gereken iki önemli şey: maden gelsin mi, maden videoları ve GTA Online gelsin mi, heistler. Hemen bekliyorum sizi. Bye bye.